Sağ ol hocam.
Geliyor mu? Ay, tamam.
Şirket, şirket.
E, Sadi geliyor, Sadi geliyor. Ee, Şey, e, siz onu hazırlayın.
Gel buraya gel.
E, saklanalım buraya. Ben şu kapıyı kapatayım. Sürpriz, iyi ki doğdun Sadi diye çıkarız, tamam? Sürpriz. İyi ki doğdun Sadi.
Seni tanımayanların alayı yaslı. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Sadi Payaslı. Sadi.
Aa, Karabayır Full Force, Öğretmenler Odası, Gelincik Tim ve tanımadığım birkaç yeni yüz. Hepiniz hoş geldiniz. Karıcığım, bugün benim doğum günüm mü?
Senin doğduğun her gün kutlanabilir diye düşündüm. Bugün de sürpriz yapayım dedim. <laughs> Hı hı.
Ü- üfleyeyim mi? Yalnız hmm, üflemeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. İstersen yengen yorulmasın.
Şu, şöyle.
İnsan belli bir yaşa gelince artık diyor beni hiçbir şey şaşırtamaz. Ama öyle değilmiş. Ben bugüne kadar hiç doğum günü kutlamadım. Sebebi bende kalsın. Ama kaçırdığım bütün doğum günlerini bu sürpriz telafi etti. Hepinize teker teker teşekkür ederim geldiğiniz için. En başta da bu güzel toplaşmayı organize ettiği için sevgili karıcığıma teşekkür ediyorum. Not da mı var?
Evet, evet, onun notu okusana.
En sevdiğim kırk beşliğe nice mutlu senelere M S K. M S K.
Bir anlatırım ben sana bir ara. Yetmedi diye M S K diye kısalttım. Söyleyeceğim sonra.
Üflüyorum.
Evet.
Durun! Sadi Beyciğim, dilek tuttunuz mu?
Tuttum.
Ben de. Hadi siz Bey.
İyi ki doğdun hayatıma.
Hediye yok mu lan?
Çok çok kıyak bir hediye var, çok kıyak.
Buyurun hocam.
Nedir bu yakışıklı?
Hocam çok kıymetli bir hediye bizim için. Türkiye Cumhuriyetimizin baş öğretmeninin resmini okulumuzdaki baş öğretmenimize armağan etmek istedik.
Ya. O zaman fakirhanemizin baş köşesinde duracak.
Hoş geldin Sadi Bey oğlum.
Siz hoş geldiniz Hayriye Hanım.
Mutlu yıllar.
Mutlu senelere Sadi Bey evladım.
Mutlu yıllar dileriz.
Sağlıklı yıllarınız olsun Sadi Bey.
Hiç gerek yok. Sağ olun. Gelmeniz yeter. Sağ olun. Üstad.
Hocam, iyi ki varsınız.
Sadi hocam geç haberim oldu. Hediyeniz seneye artık.
Seneye inşallah, inşallah seneye.
İnşallah, inşallah.
Sözünüzü unutmayın.
Yok unutma.
Sadi Bey, nice senelere.
Teşekkür ederim Derya Hanım.
Son anda haberim oldu ama size küçük bir hediye.
Kitap. En iyi arkadaş.
Bu arada e, hastanemize yeni başlayan başhekimimiz Kıvanç Bey, Sadi Bey.
Sadi Payaslı M E P'ten.
Çok memnun oldum.
Gözüm bir yerden ısırıyor sizi. Tanışmış mıydık daha önce?
Öyle mi? Yani ben pek çıkaramadım ama.
Benzettim demek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çam sakızı çoban armağanı. Nice mutlu senelere.
Hiç gerek yok. Sağ olun. Keyfinize bakın. Hoş geldiniz fakirhanemize.
Buyurun. Yeliz Hanım.
Sadi Beyciğim. İyi ki doğmuşsunuz da okulumuza tayin olmuşsunuz.
Çok sağ olun. Hiç gerek yok Aysel Hocam.
Gerçekten öyle gerek yoktu ama teşekkür ederiz. Aç hayatım istersen.
Sonra şey yapalım şimdi.
Aa, ben sabahtan beri bu hediye için koşturup durdum. Lütfen açın.
Lütfen açın Sadi Bey. Koşturmuş kadın madem.
Aç, açıyorum.
Aç aç. Yardım edeyim mi?
Evet, tamam.
Dur dur. Dur. Dur bakayım. Ne?
Evet, çok kar küresine benziyor.
Tada! Sadi Bey'le benim dünyam.
Sizin dünyanız. <laughs> Sadi ile sizin dünya... Pardon, e, sizin dünyanız derken siz tam olarak neden bahsediyorsunuz? Çünkü sizin siz hangi dünyadansınız tam olarak? Ben orayı bir kestiremedim de. E, Sadi Bey'le ikinizin bir dünyası varsa ben de bileyim, geleyim arada o dünya. Ne anlatıyorsunuz pardon Aysel Hanım?
Çok, çok makbule geçti.
Ha?
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Beğenmenize çok sevindim. Biliyordum beğeneceğinizi.
Hiç gerek yoktu. Almasaydınız keşke. Meslektaşınız ya bir dolma kalem yeterdi. Bir tane kalem alsaydınız ki kullansaydı değil mi evde? Ne gerek vardı kar kulesine Aysel Hanım? Teşekkürler ama yine de gerçekten.
Karıcığım sakin.
Aa, Sadi Beyciğimin doğum gününü öyle dolma kalemle geçiştirmek olmaz.
Lütfen buyurun.
Pasta yer misiniz? Yer misiniz pasta?
Siz mi yaptınız?
Hazır aldım.
O zaman iki dilim lütfen.
Sakin. Gerek yok. Kireç gibi oluyorsun. Sakin.
Gelsin hayat bildiği gibi
Gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.